Arkadaşlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Klasik bir girişle başlayalım. Kanala ilk defa geliyorsanız bizim kanalın konsepti internetten para kazanmak üzerine. Çok video yaptık. Kullandığımız uygulamalar var, oyunlar var, borsa var, kripto var, halka arzlar var. Her şey var dostlar. Şöyle bir kanalda göz atın, illaki ilginizi çeken bir şeyler olabilir. Hiç yatırımsız kazandırdığımız uygulamalar falan da var. Onlara bir bakarsınız ama şu anki konumuz o değil. Bugünkü konumuz, ha, hesaplardan devam edelim dostlar. Twitter'ımı falan da göstereyim. Twitter hesabı, yine Telegram hesabımız da var. Burada da paylaşımlar yaptıklarımız, hesaplarımız, açıklamalarda linklerimiz var. Buradan size hızlıca ulaşabiliyorum ve bazen çekilişler de yapıyorum. O yüzden hesaplarımızı takip ederseniz faydalanacağınızı düşünüyorum. Şimdi dostlar bugünkü konumuz temettü konusu. Geçen halka arz videosu yaptık. Şu an yukarıda karttan açılacak. Ona bir bakabilirsiniz. Çok basit, anlaşılabilir düzeyde. Bu temettü konusunda hızlıca basit seviyede anlatıp bitireceğiz. Dostlar öncelikle temettü dediğimiz olay nedir? Bir hissenin size karından vermesidir. Kimisi verir, kimisi vermez. Kimisi bazen verir, bazen vermez. Kimisi senede iki kere verebilir falan. Ne oluyor? Atıyorum. E, öncelikle şu başlıklara bir bakalım. Bunlar her yerde bilinen, istediğiniz yerden bakabileceğiniz bilgiler dostlar. Adamlar her şeyi araştırmış. E, başlıklara göre sıralamışlar. Yani hiçbir şeyi yeniden keşfetmenize gerek yok. Bence en garanti yöntem, yöntemlerden birisi olabilir. Uzun vade halka pardon e, temettü hisse veren hisselerden alıp uzun vade unutmak. Bu ne yapıyor? Senin elinde o hisseden varsa temettü vereceği zaman sana kar veriyor. Belirli bir oranda eline nakit para geçiyor. Hatta sen bu aldığın parayı da yine o hisseye veya başka hisseye, yani sistemin içine entegre edersen ne oluyor? Kar topu gibi yatırımların büyüyerek artıyor. Tabii şöyle düşünebilirsiniz, ya bana para veriyor ama hissenin de değeri de azalıyor. Sana verdiği kadar azalıyor ama o azalma hemen telafi edilebilecek bir rakam oluyor ve hemen yoluna devam ediyor. Genelde böyle oluyor büyük hisselerde. Şimdi burada bir bakalım mesela hangi başlıklar var. Mesela iki bin yirmi üçteki temettü şampiyonları, en çok verenleri var. Hisse temettü verimi. Temettünün tarihleri var. Temettü vereceği tarihten bir gün önce elinizde o hisse varsa ve e, ertesi o gün verdiği gün temettüyü alabiliyorsunuz dostlar. Mesela bu yirmi bir Eylül'de, sen yirmi Eylül'de elinde varsa alabiliyorsun. Tamam, tarihleri geçelim. Temettü geri yatırma oranı var. Yüksek temettü veren hisseler var. Gelecek temettü tahminleri var. Geçmiş verilere göre tahmin yani. Ucuz kalanlar, hem temettü verip hem ucuz olanlar. Temettü ucuzluk skoruna göre sıralanmış olanlar. İhracatı yüksek, yani yurt dışıyla iş yapanlar. Döviz oranı yüksek olanlar bakılabilir. Katılım esasına uygun olanlar. Kendini amorti eden hisseler. Öz kaynağı artan temettü hisseleri. Nakit oranı yüksek temettü hisseleri. Düzenli temettü arttırmış bu zamana kadar bunlar. Düzenli temettü veren hisseler. Popülerlik, yani en çok insanların başvurduğu. Gördüğünüz gibi dostlar, yeniden bir şey keşfetmeye gerek yok. Hepsi listeli. Hepsi e, belirli bir sırada bilinen bilgiler bunlar. Herhangi bir yerden bakılabilir. Ben önüme gelen ilk yerden gösterdim size. Olayı özetlemek ve toplamak gerekirse dostlar benim tavsiyem şudur.
Böyle al sat yaparak, ne bileyim işte hacmi küçük olsun da çok büyük değer kazansın falan gibi böyle riskli toplara hiç girmeden bist otuz olabilir, ilk otuz şirket veya bist yüz olabilir. Temettü verenlere şöyle bir bakıp biraz da araştırmanızı yaptıktan sonra bunlardan alınırsa temettüleri de gelir ve bu şekilde hatta o gelenleri de tekrar sistemin içine entegre ederek kar topu gibi büyütebiliriz diye düşünüyorum ben. Şöyle bir şey genelde söylenen mesela, ya ben ev alırım deniyor. on milyona ev aldın mesela. on milyona aldım, işte ev on iki milyon oldu diyor. Tamam, on iki milyon oldu, hani para nerede? iki milyon nerede? E yok. Ev değer kazandı. Sattın mı evi? Yok. Satacak mısın? E yok. E para nerede? Yok. Veya diyelim sana bir milyon para lazım oldu. on iki milyonluk evin var. Ne yapacaksın? Evi satman lazım değil mi? Ama burada nedir durum? Mesela hisseden direkt sana kar olarak, nakit olarak hesabına, borsa uygulamana paran geliyor. Ne kadar alacağın geliyor. Direkt para geliyor. Bu bir. İkincisi, mesela sana on milyon yatırımın var. yüz bin lira lazım. Direkt yüz bin liralık kısmını satabiliyorsun. İşte evin kirası, bakımı, cartı curtu falan, bunları düşünmek lazım. Tabii biz şu an ev ve borsa karşılaştırması yapmıyoruz. Ev olacak alan adam gider ev alır ama böyle de düşünün yani. Hazır bir para var. Artıyor. Temettüler geliyor. Geleni tekrar alıyorsun veya belki kullanıyorsun. Paraya ihtiyacın var. Biraz paraya sıkıştın, ucundan satabiliyorsun. Bu durum böyle dostlar. Temettü olayın özeti bu. Örneğin yakın zamanda gelecek olanlar ne var? Bakmak gerekirse tarihlerine bakalım. Mesela Tüpraş yirmi dokuz Eylül'de yüzde dört nokta seksen dokuzdan altı nokta yedi bir tane hisseye bu kadar para veriyormuş. Bir tane örnek göstermek için söylüyorum. yüz, e, bin tane elinde olsa altı bin yedi yüz lira sana geliyor. Tamam, değeri de biraz azalıyor ama hızla o değer düşüşü genelde büyük şirketlerde kapanıyor. Havadan gelen bir para gibi oluyor sana. Bu altı bin yedi yüzde de sen direkt bir daha bunu alırsan veya daha büyük rakamlarla veya başka hisse alırsan veya paraya ihtiyacın vardı kullanırsın. Yani bu temettü olayı işin sonu gibi dostlar. Hiç riskli toplara girmeden, işte hisse bulayım da on kat yüz kat yapsın demeden bilinen büyük ve temettü verenlere girerek buradan kar elde edilebilir. Ama uzun vade düşünmek en faydalısıdır. Alayım satayım sizi yorabilir, zarar ettirebilir. Alacaksınız üç beş sene temettüleri gelecek. İsterseniz temettüleri de tekrar sisteme entegre ederek bu şekilde kazanmaya başlayabilirsiniz. Çok fazla detay yok. Kafanızı kurcalayacak bütün işte fiyat analizleri bilmem ne bir şeylere bence gerek yok. bist otuz zaten kendini kanıtlamış. bist yüz. Buradan kendince bir araştırmanı yap. Şirketini belirle. Temettü olayını da aynı çerçevede takip et. Ve alımını yap ya da yapma. Burada bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Size sadece olayın mantığını anlatmak istedim. İki tane başlıkta biz bu borsa konusunu işledik. Halka arzdan azar azar kazanıyoruz. Bu da uzun vade daha büyük yatırım yapmak isteyenler için bir yöntem olarak bence güzel bir yöntem. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bildirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.